Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, dün saat öğleye doğru yerli ve milli otomobil TOGG'un T10F'in fiyatları açıklandı. Ve bu fiyatlarla birlikte arkadaşlar ben dahil bence tüm herkes fiyat konusunda bir hüsrana uğradı. Çünkü herkesin beklentisi daha ulaşılabilir bir fiyattı. Ve fiyatlara da baktığımız zaman zaten artık hepiniz görmüşsünüzdür arkadaşlar. Standart en düşük vergilerle birlikte boya ve ekipmansız hali 1 milyon 860 standardı gördüğünüz gibi, uzun menzili 2 milyon 170 ve V2 modeli de 2 milyon 345. Tabii ki şöyle bir ince detay da var. Bu V2 modeli 2.345'i örnek veriyorum arkadaşlar. Cam tavan, ekstra ekipman eklediğiniz zaman 3 milyon 100'e kadar da çıkıyor. Şimdi şöyle düşünmek lazım. Sedan bir otomobil, aynı batarya, aerodinamik yapıdan dolayı menzilin, mesafenin artması ve buna benzer herkesin beklentisi, ben dahil, 1.5 ile 1.9 milyon arasında sabit olması ki %10'luk vergi dilimindeki arz talepte arkadaşlar talep patlaması olup gerçekten yerli otomobilin satışlarının had safhaya gelmesiydi. Ama halkın ulaşabileceği bir arabanın, halkın arabasının bu fiyatlara satılması gerçekten tam bir satış pazarlama rezilliği diyebiliyorum. Kendi eleştirimi yapacak olursam açıkçası bu rakamlar TOGG'un T10F'in gerçekten satış adetlerini ciddi anlamda etkileyecektir. Hiç beklentilerimizin çok çok üstünde olan bir rakamlar. Bunun daha da aşağı olmasını beklerdik. Ben açıkçası çok derin bir üzüntü içindeyim. Yani bunu yaparken bile arkadaşlar teknolojik olarak ve gayet iyi bir otomobil, gayet tasarımı her şeyle çok iyi ama her şeyi çok iyi yapıp fiyatta böyle bir rezil bir fiyatla pazarlamak, işte bu T10F'in gerçekten doğmadan zedeleyen bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Açıkçası ben de sizin bu konudaki yorumlarınızı merak ediyorum. Sizce T10F'in satışları nasıl olur? Bu fiyatlardan nasıl etkilenir?